Hud suresi 112. Ayette Allah Teala bize şöyle buyurmaktadır: Öyleyse emrolunduğun gibi dosdoğru ol.
Rabbimiz Ahzab suresi 8. Ayetinde der ki: Allah bunu doğru kimseleri doğruluklarını hesaba çekmek için yapmıştır.
Doğruluk benim karakterimdir. Doğruluk insanın içindeki iyi niyetliliği gösterir. Doğruluk yalanı yutar, içinde hapseder. Doğruluk insanın özgüvenidir. Doğruluk benim karakterimdir.
Eğri olsam yay gibi duvara asarlar beni. Doğru olsam ok gibi yabana atarlar beni.
Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur: Bizi aldatan bizden değildir.